Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifçikleri yerindedir arkadaşlar. Canlarım, bugün gördüğünüz gibi farklı bir kıyafetle sizlerleyim. Bugün bir premium sandık açtım. İçinden ölüm meleği kostümüne takkadak tek attık. Çok mutluyum. Dün de bir canlı yayındaydık o ara. Canlı yayında yaklaşık böyle bir 3-4 bin, 3800, 4000 UC'ye kadar falan bir yükleme yaptık canlar. Bir kasa açılımı yaptık canlı yayında. Orada da bir buz AK'ye artık geliştirilebilir silahımız var. Bir buz AK'miz var canlarım. Evet, bugün yine sizlere bir One Man Squad'cık sunmak istiyorum. Uçağın pozisyonu Pochinki için gayet uygun. O yüzden bir Pochinki'ye atlayacağım çocuklar. Sizlerden bir ricam var canlarım, lütfen kanala abone olun. Videoya like atın. Mutlaka ve mutlaka videonun altına yorumu da çakın arkadaşlar. Güzel bir atlayış gerçekleştireceğim gibi hissediyorum. Doğru zamanda atladık. Gelen giden bakıyorum varmış. Şimdilik gözükmüyor ama artık aşağı indiğimizde göreceğiz. Zaten tepemizde olan adamları göremiyorum inişlerde. Çünkü bu ara gerçekten çok canım sıkılmaya başlıyor bu işe. Sürekli geri atıyor. Sürekli bir geri atıyor. Hemen çektim onu. Hemen o arabayı çektik. Sıkıntı yok. Tabancamız var. Bize buradan bir silah verirsen. Oy canını yediğim bir tane DPG verdi. Bu yan tarafta adam var. Bekleyeceğim. Biraz sabırlı oynayacağım. Hadi göster. Göster göster. Boçuk. Çalacaklar bana kendini. Çalacaklar. Çalamadılar. Acele sağda da adam var. Yat sen de aşağı.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Onu da aldık. Kapıdan orada gördüm seni. Kaçma lütfen. Yani nereye kaçacaksınız? Ne güzel oynarık be çocuklar. Ne güzel oynarık. Nereye kaçacaksınız yani? Şimdi benim bu buralardan lootları çekmem lazım. Bombamız yok. Atladı. Kardeşim seni de alacak, yapacak bir şey yok. Gördüm seni. Bunları da aldık. Çok mükemmel. Mükemmel başladık. Pochinki çok güzel gidiyor. Kaçma be gel. İhtimali vermiyorum. Pochinki de değil ama. İşte gördüm. Dur. Sana oynayacağım. Gel kardeş hadi ya. Çatıda. Aman Allah'ım. Lan oğlum korktum lan. Korkuttun lan beni. Hadi lan sen de yat aşağı, sen de barra lobiye. Güzel temizlik. Pochinki'den çok iyi çıktık canlarım. Bir adam daha geldi. Kısmetimize. Botçuk. Kısmetimizde bir botçuk daha varmış gitmeden önce. O son adam yemin ederim ansızın önüme çıktı. Çok korktum ya. Vallahi ödüm bokuma karıştı. Yemin ederim size böyle bir şey olamaz. Aynen adam gidiyor. Oraya bir adam gidiyor. Drop'ta durur mu? Duracak herhalde. Biz buradan oynamaya çalışacağım drop'taki arkadaşa.
E düş. Ne yapayım be geri zekalı orada? Eyvallahi pardon.
Salağı seni.
Bir iki zırhlı aracımızı alacak. Benzincik yeter bizi. Benzinciğimiz yeter. 20 kişi kaldı. 14 leşimiz var. Orada adam var.
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Buraya o ileri gittim be kardeş. Ya da aşağı. Nereye giden kardeş? Nereye giden? Nereye giden? Gitme, gitme, gitme de alayım seni. Diğeri nerede? Çatıda. O da bayıldı. Kaldırmışlar bile olabilirler. Bakıyoruz. Aynen kaldırmışlar. Oy, bomba elimde patlıyordu. Botçu almam lazım. Arabama sıkmaz. Ya o nereden vurdu ya? O nereden çıktı ya? Bu üstümdeki adamlar da kımıldamaz. Sıkıntı kalacak. Alana kalacak.
Bunu da aldık. Yatın lan aşağı. Yatın ulan aşağı. Yatın ulan aşağı, beni sinir etmeyin ya. Çıkmam lazım. Hemen çıkmam lazım. Aracımın lastiğini inşallah almadılar. Almadılar. Aynen. Hemen buradan da çıkmam lazım. 20 leşimiz var canlarım. Son 9 kişi karşıya geçmeliyim. Karşıda da büyük bir ihtimal bizi bir pusu bekliyordur. Ama burada yapacak hiçbir şeyim yok. Aha, temiz gibi gözüküyor. İnşallah temizdir. Evet, arkadan ses geldi. Hızlı bir şekilde arkaya dönmem lazım. Bot mu acaba? Oy, işte buradan bir adam var. Burada bir adam var. Tepede sanırım. Benden önce adamı aldı. Acaba neredesin? Acaba neredesin kardeş? Oy, alanı da bana verdi. Bir arka tarafımı kontrol edeceğim temiz mi diye. Pustu acaba ya? Bu nereye pustu acaba? İki tane taşçık buldum burada. Bu iki taşın arasında cover yaptım. Alanın tam ortası. Hop geliyor. Buggy. Buggy geçti. Bu buggy iki kişi olsalar. Evet, arkada biri var. Çok uzakta gördüm. Allah'ım! Ya ama sizin yaptığınız bu nedir ya? Bu nedir ya? Bıktık ya. Bıktık ya. Lan oğlum.
Olsun, bıktık ya. Bıktık ya.
Evet sayın ve sevgili izleyicilerimiz. Gene başaramadık. <laughs> Yine başaramadık. Yine başaramadık. Artık sinir hastası olacağım. Yine başaramadık.
Neyi başar?
Evet canlarım. Böylelikle bir videocuğun sonuna daha yine win alamadan <laughs> girmiş bulunmaktayız. 20 leş 2917 hasarımız var canlar. Zevkliydi, özellikle Pochinki maceramız çok zevkliydi.
Ben anlayamıyorum niye böyle oluyor. Niye alamıyoruz bilmiyorum canlar. Yani bu win'i bir türlü alamadık. Ama olsun, canımız sağ olsun. Ben çok eğlendim arkadaşlar. Bu videoda çok eğlendim. Çok güzel fight oldu Pochinki'de. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Win alamasak bile ben yine bu videoyu yayınlayacağım. Hiç problem değil. Önemli olan dediğim gibi her zaman win almak değil. Önemli olan zevk alabilmek. Ben çok zevk aldım. Güzel fightlar oldu çünkü. Canlarım, sizler de beğendiyseniz mutlaka videonun altına, yorum kısmına beğendik, hoştu, iyiydi, vasatın üstü gibi yorumlar atabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Arrivederci.